I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yeni bir bölümle karşınızdayız. WSC gençler biliyorsunuz ki 3. lig takımları geldi. 3. küme maçları. Çok amatör takımlar burada. Bir de üzücü haber var. Ben WSC güncelledikten sonra benim emülatörde açtığım hiçbir WSC açılmadı. Yani girdiğimde hata veriyordu. Oyundan atıyordu. O yüzden WSC'yi tekrardan kaldırıp yüklemek zorunda kaldım. Bilenler bilir, takip edenler bizi biliyor arkadaşlar. Şu yukarıdaki nerede lan o? Şu 5 tane var ya, siz görmüyorsunuz. Şu 5 coin'imiz hepsi 400-500 tane vardı. Hepsi gitti gençler. Önceki alımlar dedik ama ne yazık ki gelmedi. İnşallah bari maçı atla gelmiştir. Yine tekrardan coin'ler kasarız. WSC'nin bu güncellemesi güzel oldu. Niye? Artık seriden amatör kümelerde bu Ali A FK'yı alacağım mesela. Karacabey değil, Derince Spor'u değil. Gideceğim bu Ali A var ya, Ali A. Ali A İzmir takımı herhalde. Ali A takımını alacağım arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Kadroları çöp. Bu çöp kadroları adam etmeye çalışacağım. Ve World Class seçtim. Bilginiz olsun gençler. Birazdan görürsünüz turuncuyu. Let's go diyelim. İlk kariyerimiz hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Moralim bozuldu. Çok moralim bozuldu. Niye? Çünkü patlattılar bizim hesabımızı. Tekrardan yükleriz. Sıkıntı yok. Kazanırız. Coinlerimizi kasarız. Oo, bu arada iyi adamlar var lan. 360K, 420K, 430K. Bu paralar güzel paralar. Hemen bir iki maç hazırlık maçı yapayım şurada bir. Belki güzel takımlar gelirse, güzel teklifler gelirse adamlara. Oğlum bu nasıl bir tip ya? Hele bak yemyeşil olduk ya. Ağırdan 2 yedik. Sıkıntı yok. Var mı teklif? 3 teklif geldi. Yüksek teklif gelmesi lazım. Olcay Koyuncu, Hüseyin Tatar ve Furkan Tekin'e teklif gelmiş. Potansiyel var mı kanka? Bu kimmiş lan? Sedat Demir. 92 diyor potansiyeli. Abi. Ergün Fidan. Satarız ya kanka. Ama böyle değil bak. Böyle satamayız bak. Böyle olmaz. Ucuz yol gitmiş. Şu 420 Vedat 820K Sedat Demir. Bunu satmam. En potansiyel adam o. Ama şu Ali Temel sağ kanat sağ kanat. 2 tane 3 tane sağ kanatım var. 4-520K'yı satıyorum arkadaşlar. Şuradan bir kaça gider? 400 mü 300 mü? Oha! Göztepe aldı lan 460K'ya. Sedat Demir. Forvet kaç tane var? Osman Aydoğdu var. Bir de Volkan Doğan var. 22 yaşında 30 yaşındaki gider. Takımı yenilememiz lazım. Ay, adam 61 vurulmuş lan. Neyse sıkıntı değil. Bir dakika oğlum. Herkesi satmayın. Yaşlı başka, yaşlıdan dolayı değil. Paradan dolayı bakıyorum.
Ofansif o orta saha boş. O 1, 2, 3 tane ofansif orta saha var. Takıma bakalım şöyle bir. Kimler nerede oynatacak hocamız? Taktiğimiz ve zihniyet hücum olacak. Takımın anlayışı kontrolü 1 yazdan. 4-3-3. Olur mu kadroyla? Olur bu taktikle. OSS oynayamıyor. Kim ki o? Sağ kanat. Erol Sağlam. Sedat Demir'di bizim en başarılı odanın. Evet tamam. Şöyle bir transfer pazarını bir yok. Oğlum kanka. Ne dedin lan orada? La uyarıları dikkate alsaydık keşke ya. Neyse. 65'e onlar kimse gelmez bize orada. Kimler var? Lennart Karl, Cihan Çanak, Teo Barisic, Yusuf Akçiçek 19 yaşında. 800K. Bunlar bize kiralık bile gelmez. 17 yaşında Yirpanos. Yine 17 yaşında ama bunlar çok pahalı oluyor. Bir tık daha aşağı gideceğim mecbur. 59-60 potansiyel adamlara bakacağız. İş yapmazlar. Burada potansiyel göremeyiz. Alacağımız adam patlayabilir elimizde. Stoper 17 yaş. Abi 57'lerde de iş yapamayız ya. Zaten takımı takım baksana. Alacaksak 60'lık adam almamız lazım. Onları da kiralayacağız mecbur. Böyle yapalım, bir transfer sitesinde kimler var? Yaşı düşürdün mü ya? Herhangi dedim yaş. Vay aman ama hepsi transfer sitesinde bunların. Lennart Karl. Gelmez ki bu adam bize kiralık. 68K gelir lan bu adam. Hamidu Makolu. 90K. Deneyeceğiz abi. Birkaç tane deneyeceğim. Gelmezse bir tık düşürüp gideceğim. Yapacak bir şey yok. Tamam, sıkıntı değil. Gel bakayım şöyle bir. Kari gelir mi? Cari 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 50 85K olmaz. Olmaz kardeşim. 19 yaşında. Oy. Baran Gezek var lan 19 yaşında 64. Bunlar çok iyi adamlar da. Sağ kanada gerek yok. Sol bek güzel duruyor. 3 tane sağlam kiralık yapmamız lazım. Çok da yüksek değilsiniz yani. Samet Yalçın, Sergen Yalçın 31 yaşında. Takıma bir lider. Gelir mi? 108K. Ananın. Oğlum çok yüksek almadık ya. Bunlar da gelsin ya. Hüsamettin Yener. Hüsamettin'i hatırlıyorum. Golcüydü Hüsamettin. Hüso? Yok musun kanka? Allah belanı vermesin Hüso. Taşkın İlter. İlter Taşkın. Tamam, bunlar gelmeyecek. Bunları mı alalım kanka?
Oğlum bir iki tane toparlamam lazım. Bu adamlarla iş yapamam ben. Bunlar çok kötü kanka. Bari yaşı düşürelim. Şöyle yapalım bir ne yapalım. 18 yaşında. Kafayı çalıştırmamız lazım. Ogundu. Kerem Kaya arası. Bu ne lan? FIFA 2026 indi bu arada. Sinan Kaya. Ay çok kararsız kaldım şu an ya. Abi baksana. Adam almam lazım. Hadi forvet almayayım da en azından iki stoperleri bu stoperleri bir değinlememiz lazım ya. Abi niye gelmiyorsunuz ki? Yedekler. Forvete gerek yok. O kadar para da vermek istemiyorum ha. Paraya kıyamıyorum şu an. Yoksa alacağım 200-300K'ya da. Buraları biraz ağır ilerleyeceğiz mecbur. Noham Kamara 18 yaşında. Oğlum basacağım şimdi ben bu adamı paraya ya. Noham Kamara'ya. <clears throat> 500K. 19 yaşında. Alexis Fred. Güzel adamlar ha, kötü değil. Ay. Bu adamı çok alasım var şu an bilmiyorum ama tüm parayı sanki basacağım. Bir aşırı kimseye alamam. Ama Ümit Akdağ. Kankam bir tane kiralayabilsem adam akıllı. Çok tatlı olacak. Allah kahretsin ya. Bir şeyler eksik arkadaşlar. Bir şeyleri eksik yapıyorum. Vallahi bir şeyler eksik yapıyorum. Şu an kafam çok durdu. Benim lig. Kimler var Türkler? Mesut Kesik. İnatla gelmiyorlar. Kötü başlangıç. Al, oo, Sercan Demirkıran mı? Kanka bastım. Ama yedek. Bu gelir. Bu gelir. Altınordu'nun kanadını aldık. Sergio oynatırım bu arada ya ben. Bu da hem sol kanat hem sağ. İyi. Sağ kanat yedeğimiz çıktı. Şimdi benim lig nerede? Benim lig güzelmiş. Başka. Hatta şöyle yapayım bir. Bir tık daha arttırsam benim ligde kimler var? Görkem Gökçe 19 yaşında. Şunu alıp Görko'yu şut kaç? 70 şutu var lan. Görko seni alacağım lan ben. Bizim forveti satarım. Görkem ne diyorsun? Doğan. Doğan da 20. İyi. Yedek forvetimiz de oldu. Benim lig diyorum tekrar.
Hı. Bunlar kim lan? Bak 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 bulduk Samet Kaya. Bak bunlar kiralanır işte. Bak bunları kiralayabiliriz. Gibime geliyor ama kiralamayacak. Peki. Zahit Çınar. 28-35 yaşında. Oo, ölmüş. Aa, Abdülsamet Karnucu mu lan? Yok değil lan pardon. <laughs> O adam yaşlanmış olması lazım. Ne oyalandım burada be. Bunu da aldık bu arada kiralık. Çok da iyi almadık ama. Ahmet Eren'i de aldım. Ahmet Eren neredesin? Ya bir tane stoper alayım. Bir tane şöyle stoper alsam. Tamam mı? Benim ligde kimler var? 20 yaşında. Yusuf Eren Göktaş. Niye benim lig ki? Yabancılara da bakabiliriz ya. Şöyle bir transfer list. 18 yaşında 410K. 610K. Ümit Akdağ gelmiyor değil mi? Şöyle yaparsak kanka. Mert Çelik, Sivasspor. Gelir mi kiralık? Gelmez. Merto gelmez. Daha Bilal Demirdağ. Gel lan. Gel. Potansiyel ha. Takım çok zor. Çok zor takım. Çok zor lig. Bakacağız. Sedat Demir. 2-1. Evet lig başlasın hemen hızlıdan. TFF 2. lig, lig başlıyor mu? Başlıyor. Sercan Demirkıran'ı niye oraya aldın kanka? Hı? Burada oynat adamı. Torun 22 yaşında. Veysel Arslan hem sol hem sağ oynuyorsun. Sen gel oyna kanka şurada. Seni de şöyle çakalım şuraya. Nereye çakalım? Kaleci yedeğimiz kalsın. Stoper stoper. Let's go. Takım çok şatafattı ya. Ali Ağa, Ankaraspor çok zor bir lig olacak ya bu. Yani zor olacak böyle başlamasaydık iyiydi ya. Hani böyle başlamasaydık iyiydi hocam birazcık ya. Ne oldu hocam? Furkan Tekin'e teklif var. Kabul etmeyeceğim. Ya şu adam sanki beni kurtaracak ya. Mecbur ya mecbur. 750K'ya en iyi adamı da sattım. Bir şeyler almam lazım çünkü birilerini getirtmem lazım. Böyle bir iki tane. Yani 800'e de 700 700 1400 yok. 600'e 500 böyle bir şeyler ayarlamam lazım buraya ki takım ayakta tutayım bak. Yeri Panos. Bu 680'i şu adamı almam lazım. Gözüme takılıp duruyor şu adam. Gelirse tabii. Güzel. Bak bu adam gelsin bir. Tamam mı? Laps. Koydun mu panosu? Koydun. Bir tane stopere çekmem lazım hayvan. Bir tane hayvan buraya çekmemiz lazım arkadaşlar.
Bakacağız. Oy. Ulan daha da iyilerini alabilirmişiz ha. Baksana da oğlum adamlara. İçim yanar yanar yanar. Tüm paraya bassak gelir mi bu adam? Alayını. Gelmez. O zaman bir tık düşüreceğim şimdi arkadaşlar. Bir tık. Şöyle yapacağız. Heh. 19 yaşında. 19 yaşında 800K Yusuf Akçiçek. Ah be. Ulan Yusuf çekmem yok mu ya şuraya? 300K bir adam daha satsam. Ne diyorsunuz? Serhat Alkan. Görkem Gökçe var. Sol kanat, sağ kanat, sol kanat, sağ kanat, stoper. 16 yaşında Bilal Demirdağ'ı aldık. 27 yaşında Ebu Kura 120K 600 yapar, yetmez. Erol Sağlam'ı satsak yetmez. Yirpanas'ı yeni aldım. Volkan Dağan gidici duruyor. 22 yaşındaki Volkan'ı satıyorum arkadaşlar. 380K güzel. Şu Yusuf çekelim abi biz ya. Sanki Yusuf'la iş yapacağız gibi geliyor. Bakalım. Yusuf gel kanka, 800K'ya bastım sana, inşallah gelirsin direkt. Kiralanıyor mu acaba lan? İlk önce bakayım. Tamam aldım abi Yusuf'cum. Oha. Tüm paraya basacağız. Buna bile gelmeyebilir Yusuf şu an. Gel la. Aferin. Tamam 900K'da Yusuf Akçiçek'i çektik abi. Forvet yedeğim yok. Yapacak bir şey var mı? Yok. Mesut Özkan ne oluyor oğlum? Nasıl bile yere düştük la? Bu ne oğlum? 3-1, 5-4, 9, eksi 8 avarajla başladık lige kötü. <coughs> Takım Vedat Alkan iyi gol attın. İlk şeyimize baktık da şu takımın bir taktiğine bakalım tekrardan ya. Takım taktiği. Zihniyet ofansif, basınç normal. 4-4-2, 4-5-1. 3 kanat beklerim yok. O yüzden üçlü defansa dönebilirim. Şöyle oynayabilirim ha. Ama çift forvetim yok. Bir saniye arkadaşlar. Tek forvet. Şunu deneyelim bir. Bunlara çok gol yiyebilirim de. Dosum yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her yerde ofansif orta saha var. Bu ne oğlum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var ya. Ahmet Ceylan. Fidan. Ergül. Nesiniz abi siz ya? Furkan Tekin. Ölmüşsünüz abicim ya. Bir gidin bakalım şuradan ya siz. Bir tane çöp bulmam lazım. Herkes ofansif orta saha. Defansif adam yok. O taktik de olmaz. Bu taktikle oynamayacağım bu arada. Bu taktik oynamayacağız yani. Bu taktik çok saçma ama ofansif. Defansifim de hiç yok. Çift forvet olmaz. Tek forvete dön.
Hı. Şu olabilir. Ne istiyorsun? Aynen bu olabilir. Bak bir iki tane daha orada var hala. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir gidelim mi? Sercan Demirkıran'ı forvete koydu. Sol kanat sağ. Şey nerede? Yıldız. Şu muydu o? Vedat. Aa, sattık onu. Tamam. Okey. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu kupa maçı mıydı lan? Iripanos. Güzel. Kupa maçında ayakta kal. Oğlum az önce niye Muş'tan 4 yedin o zaman kanka? Ali AFK. Güzel başlangıçlar. Severiz abicim. Evet. Kötü başlamıştık. İyi bitsin inşallah. Defans varsa idare et birazcık. Kupadan elendik. Güzel oldu. Sıkıntı değil. Lan oynayalım artık. Hayırlısı buymuş. Yapacak bir şey yok. Takımı görmüş oluruz ya. Hop. Kale. Bu arada kaleciye de hiç bakmadık ya. Kaleci nasıldı? İyi miydi? Kötü müydü? Abi severiz ya. Pikten gol atmayı severiz. Şöyle bir yılan şutu. Of! Çataldan dönmez. Bir tane tekrarını ver. Kötü kullanım ama. Ver pası kanka hemen. Aa, bu adamlar koşamıyor lan. Vallahi koşamıyor. Şuraya sert şut. Güzel. Görkem Gökçe. Aferin oğlum. Ses ver biraz kanka, bu ne ya? Ses yok. Ben mi duymuyorum? Ha, açıkmış lan ses. Yeme kale. Tık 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 tık. Olsun, sıkıntı yok. Bravo çocuklar, bravo. Canlı yayınlara başladık bu arada arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Böyle olursa çok canlı yayın yaparız ha ve can yakarız. Oha, defans. Ha, üçlü defans olunca tabii. Üçlü defans olunca böyle Adana Spor içimizden geçer. Üçlü defansı affetmezler kankam.com. Gelirler abi, haldır huldur gelirler. Kaleci Allah'a emanet Emircan Aksu. Kaleci Allah'a emanet abi. Olur abi, yeriz. Kaleci aşıştırmaya bakalım. Amına koyayım kaleci. Aa, kaleci beni mahvetti be. Emircan Aksu kırmızı kart gördü. 4-4 biter mi maç? Bak böyle bitecek maç. Pozisyon yok, izle. Nereye gitti top? Allah belanı. Gücü yok ki adamların kardeşim. Ya bir sus be. Koşun köpek gibi. Top nereye gidiyorsun? Bize gol olacak neresi lan top? Ver şuraya. Döndün vurdun kanka. Gir kanka gir, alamazlar senden. Gir, aptal oldu onlar. Gir gir gir, alamazlar. Alamazlar kardeşim. Gel biraz daha. Aferin. 4-2'ye. Ali Ağa. Bir tane daha pozisyon. En azından handikap yemeyelim derken beşlediler mi? Çıkar o top ya. Tutamaz onu. Ver lan topu. Kale. Acil kaleci abi. Acil kaleci bu Leyla.
Bu adam Leyla kankam. Evet, eksi 6 avaraj, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. İskenderun Spor. Yani küme düşme hattına uzak kalacağız. Görkem Gökçe bu arada kral. Bize bir sezon idare ederse yönetim, ikinci sezon şovumuz gelir, ben size söyleyeyim yani. Bir sezon ya, bir sezon çok değil. Transfer teklifi mi gelmişti? Erol Sağlam, Hatip Kaya, Görkem Gökçe bu arada çok golcü. Gözlerden kaçmıyor değil, Görkem Gökçe'nin performansını görüyorum. Lan zaten paramız yok. 19K girdi orada ya. Bu arada Yusuf Akçiçek'in overall 89 mu? Ya çok müthiş değil. Ama yok abi basamam ya. Kalecimiz çok kötü ya arkadaşlar. Ne dedin? Yani kaleci çok berbat. 169K, 19 yaşında. Kiralık bu arada seni ya kankam. Kiralık seni bu arada, gel. Evet. Roberto Marin alsın kaleyi artık ellerine. Fethiye Spor 1-0. Görkem Gökçe yok mu bir golün be, beraberlik golü? Adam ya. Adam adam ya. Görkem Gökçe misin be? Ahmet Demirli. 1-0. Yenildik. 11 puan. Çok berbat bir başlangıç değil. Ağzımı açtık ama Ahmet Ceylan şov geliyor. Son dakika 1. 3 puan mı? 1 puan. Yusuf Bursa ile oynuyoruz. Çok gollü maç. 3-2. Yeripanos. Verdiğimiz paranın kıymeti çıktı. Ankara Gücü. Güzel. Görkem Gökçe, Sercan Demirkıran ben de buradayım diyor hocam. Bu kadar basitti. Altın Ordu'nun genç sağ açık, sol açık, forvet, gizli forveti Sercan Demirkıran'ı aldık. Gollerini atmaya devam ediyor. Boşuna övmüyoruz biz bu adamı kankam. Ve transfer teklifi 7 milyar euro Bahtiyar Aydın. Defol git diyoruz. <laughs> Heh, o aldığım adam değil değil mi lan Bahtiyar? Kalecim değil, yeni Marin'de aynen. Güzel diyoruz. Beykoz AŞ. Ne yazık ki Parker'ın Papaker gollerine engel olamadık ama sıkıntı değil. Soma Spor. Bir gol atalım bizim olsun derken <laughs> Sercan Demir'im kıranım. Demir kıran oğlum bak. Soyuzdaki güce bakar mısın? Demir kıran. Aman efendim, demiri kıran adam bize neler yapmaz arkadaşlar. Demiri kıran bize neler yapmaz. Oynuyoruz ya. Altın Ordu. Bakmak istemiyoruz buraya. Teşekkürler. Skora bakmıyorum hala. Kaç kaç yedi geldi? 4 mü 5 mi ama? Ankara Spor 19. hafta.
Vedat Alkan geliyor. Vedat Alkan gelirken Hatip Kaya stoperden çıktı, orta sahaya geçti. Oradan 3. golü attı ve takıma 3 puanı kazandırdı. Mehmet Yıldız Muş Spor'a ne yazık ki affı yok ya Muş Spor'un. 6-7 atıyor ya sürekli kanka. Birinci misin Muş Spor? Üçüncüsün. Olsun, biz ilk sezon birazcık daha böyle yeni teklifleri hemen geldi ama Mardin Sao sevdiğimiz kulüplerden geldi ama Ali Ağa'ya bir şey yapmamız lazım. Beyoğlu yeni çarşıysa eski çarşıda neler var? 31 puandayız. Sıkıntı değil. Bence gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. 2-0, 3-0. 4-1 Sercan Demirkıran. Harbi işler harladı, ben size söyleyeyim. Görkem Gökçe 13 gol 8 asisti var. Sercan Kıran 6'da 6. 6 gol 6 asist. Adana Spor Alayko Asuna 1-0. Olsundu. Olsundu arkadaşlar, 35 puan. Kovulmayacağız. Önemli olan kovulmamak. O yüzden Ebubekir Oral <coughs> ne yaptın kanka? <coughs> Buralardan bir şeyler yapmamız lazım. İskenderun, Görkem Gökçe takımı ayakta tutmaya devam ediyor. Kurtuluş Koca ile birlikte. Yusuf Akçiçek güzel bir transfer oldu bence. Bu maç olmadığı için bence yenilebiliriz. Emir Terzi, Hakan Yavuz 3-0. Yusuf'un yokluğu hemen belli oldu ve ne yazık ki arkadaşlar. Üçlü defans uydu bize. Gol atıyoruz en azından. 2-1 Sercan Demirkıran. Kırmızı karta rağmen 3 puanı hanemize yazdırdık. Naisingen Streise. Görkem Gökçe, Sercan Demirkıran 7 Panos 3-1. Fethiye'nin anasını avradını ağlattık. 42 puanla playoff'ları zorlarım diyor sanki ama bilmiyorum, siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Ali Ağa. Çevirir miyiz maçı? Bok çevirdik. 2-0. Puan durumu playoff'lar 48'de biz 42'deyiz. Neden olmasın? Neden olmasın? Neden olmasın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Alın bu maçı be. Yes! Easy peasy. Easy peasy. Bursa sıkıntılı evinde ne yazık ki arkadaşlar ama Görkem Gökçe buradayım hocam diyor. Hüseyin Tatar 2-1. Ağlamak istiyorum. 1 puana playoff. 31. hafta, 5 hafta kaldı. Ya Rabbi ya Resulallah. Duy sesimi. Vur oğlum vur. Arada. Olsun, bir puan çok önemli. 49 puan, 51 puan. Yapar mıyız bir playoff be? Yapmaz mıyız kral? Isparta 32 Spor. Vedat Alkan. Vurun. Vurdunuz, offside olmasın be. 3-1. 52 puan. 1 puanlı playofflar kaçmasın. Ağlarız. Beykoz Ayşe'yi çıkartmadan 3 atmanız lazım ya. Çıkartmadan 4 diyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler ve playofflar hayal oldu. Son maça kaldık. Elazığ yenilip aman olmaz o iş. O iş olmaz. Hiç kendimizi kandırmayalım. 2 hafta kalmış. Soma bizi yen. Heveslenmeyelim son hafta. Teşekkür. Hadi lan.
Bir puanla playoff'lar gidiyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bir puana playoff'ları kaybediyoruz. Ne yazık ki. Ne? Alya! <laughs> 58 puanla Ala Futbol Kulübü 17 galibiyet, 7 beraberlik, 11 mağlubiyet, eksi 5 avarajla ve 1 puanla ilk sezonda playoff'a kalmayı garantiledi arkadaşlar. Playoff oynayacağız Allah'ın izniyle, değil mi? İnşallah. Ve 36. haftaymış. Son hafta var. Playoff hala yok ve Altın Ordu bizi playoff'un dışına atacak şimdi. Sağlık olsun, buraya kadardı macera. Kırmızı kartla başladık. Allah razı olsun. Teşekkürler Altın Ordu. Sen Allah belanı vermesin ve playoff'ların dışında kaldık arkadaşlar. 58 puanla. İlk bölüm çok tatlı, çok keyifli, çok güzel geçti benim açımdan. Çünkü hoca bizi kovmayacak en azından. Yönetim bizi kovmayacak pardon. Keyifliydi. İnşallah ikinci bölüm daha da keyif alırız. Harry Kane, Courtois, Kylian Mbappe yılın oyuncusu ve memnun diyoruz. Mersin İdman Yurdu'ndan teklif var. Teklifleri büyük ihtimalle reddedeceğim. Sizleri seviyorum. Yorumlarda yazın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.